Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yine bir araç tanıtımında sizlerle beraberiz. Beraberiz.
<laughs> Evet.
Evet, arabamızı hemen uzatmadan gösteriyoruz. To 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 tom. Arabamız Acura N S X.
Ama bir şey diyeceğim. Sarı kafa hoş geldin demedi sarı kafa.
Merhaba arkadaşlar. Acura N S X. Arabamızı bugün yine bir marketten aldık. Marka vermiyoruz, isim vermiyoruz. Hemen açılışa geçelim. Siz çok merak ettiriyorum. Şöyle bir göstereyim kutusunu. Hemen açıyoruz.
Bunu e, altı harfli bir yerden aldık. Başı e, B harfiyle sonra da S harfiyle.
Evet, ortasında G harfi var. <clears throat> Bugün aldığımız ikinci araba.
Ha.
Doruk beni kandırdı. O yüzden aldık.
Bir tane daha var ama o da şimdi göstermeyeceğiz.
Ama arabamız çok güzel. Ben şimdi beğendim. Bak şöyle bakınca.
Ha.
Şimdi arabamız sarı. Üstü komple siyah. Camları da, cam detayı güzel. Rüzgarlığını güzel yapmışlar. Yan tarafında araba zaten e, tek kapı bir araba. E, şuradaki e, detayı da güzel yapmışlar mesela.
Bir tekerleği büyük, bir tekerleği de küçük ha.
Bakın çok spor görünüyor. Evet, ön tekerleri küçük, arka tekerleği büyük arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Tam bir spor araba.
Ha.
Üst tarafı siyah demiştik zaten. İçinde koltuk e, görünüyor mu koltuk içinde?
Görünüyor biraz.
Koltuk var, evet, direksiyon falan detayları var. Arka tarafı güzel. Bakın. Şöyle.
Plakasını da yapmışlar.
Plakasını da yapmışlar. Arka lambalar da güzel olmuş. Ben beğendim bak bu arabayı.
Ha.
Şu alt tarafındaki yer de bak çok güzel olmuş.
Güzel.
Burasını da güzel yapmışlar.
Bayağı bir detay yapmışlar.
Detay yapmışlar. Araba düz sarı olmasına rağmen yazı bir şey yok ama yani güzel yapmışlar. Ön tarafı da e, gayet güzel. Bu zaten şey gibi, Ferrari gibi açıp kapanan farlardan.
Hı hı.
Şurada kendi logosu, logosu var Acura'nın. Ha, şuraları böyle sarı değil de, değil mi?
Sis lambalarını yapabilirlermiş.
Şurası mesela bak siyah olabilirdi şunlarda.
Ha.
Gümüş olabilirdi.
Yani baba bütün her şeyi arkaya, yanlara falan yapmışlar. Ön tarafa hiçbir şey yapmamışlar.
Evet. Ön tarafı çok düz yapmışlar. Buradan kime se Hot Wheels'e sesleniyoruz buradan. Hot Wheels yetkililerine şunun önünde güzel yapsaydınız çok güzel olurdu bak.
<laughs> Bir de uzun zamandır Hot Wheels almıyorduk. Bu iyi oldu.
Evet, e, tekerlekleri güzel, sert yine. Sadece premium'da yumuşak oluyordu zaten, onu söylemiştik. Şöyle koyalım. Sarı arabamız sarı kafanın yanına gitsin. Diğer arabayı tanıtalım mı? Diğer başka videomu çekelim.
Diğer arabaya da tanıtılır.
Diğer arabayı tanıtalım. Hadi bugün iki araba tanıtıyoruz. İyisiniz hadi.
<laughs>
Evet. Zatatatam. Bak bu arabayı ben de beğendim ha.
Bu Hot Wheels'in özel serisi herhalde.
Bu araba güzel. Evet. Neydi bu araba? Oo, Ford Shelby.
Ha.
Vay, güzel. Özel seri bir araba bu.
Hı hı.
Hemen açıyoruz. Açabilirsek şöyle. Açamadık tabii ki her zamanki gibi.
Birazcık e, sert olacağız böyle yaparken.
Evet. Evet. Evet, şurayı yırttık. Burayı da böyle parçaladık. Burayı, arabamızı çıkardık çok şükür. Şu arabamızı şöyle güzel koyalım. Sarı kafada şöyle kameraya baksın. Evet. Kaldıralım bunları.
Bu arabanın neresini anlatmaya başlayalım bilmiyorum ki. Her yerde anlatacak bir şey var.
Vallahi.
Evet, şöyle bir gösterelim arabayı. Şöyle şimdi başlayalım. Ya bir şey diyeceğim, bu araba Shelby Mustang değil mi ya?
Ha.
Ford Mustang Shelby mi bu?
Aha, Shelby yani direkt.
Tamam, aynı Mustang yani.
Aha.
Evet, başlayalım yan tarafından. Ya arabada renk çok. Zaten şurada Ford logosu çok güzel olmuş.
Ha, Shelby de yazıyor.
Araba aslında arabanın zemin rengi beyaz. Şurada bakın
Bayağı bir çıkartma detayı vermişler ya.
Shelby yazıyor. Ondan sonra jantları çok güzel olmuş. Üzerinde hangi renk yok ki? Siyah var, kırmızı var, mavi var. Bayağı güzel.
Beyaz,
Bakın şuradaki arkadaşlar, bakın şu detayı bile çok güzel yapmışlar. Şu kırmızı var ya.
Ee,
Şurası bile mükemmel olmuş ya. Çok beğendim ben bu arabayı. Evet. Diğer taraftan da göstereyim yan tarafını. Vallahi böyle bir arabam olsun isterdim bak. Arkasına bakalım. İşte bak. Araba dediğim böyle olur bak.
arkasına Shelby.
Tipik, tipik Mustang Shelby.
Baba arkasına Shelby'nin logosunu bile yapmışlar.
Evet, şuraya yapmışlar. Şöyle yakın göstereyim.
Neydi? Yılan mı vardı? Ha bak yılan.
Hmm. Kırmızı farlar. Ortası siyah. Şöyle güzel rüzgarlı, siyahlı beyazlı. Bakın gayet güzel. Üstüne bakalım. Üstü zaten aynı renkler üstte de kullanılmış.
Ama bir şey diyeceğim. Bu öncesinde çektiğimiz şu Premium'a da bayağı benziyor ya.
Aynı. Çok benziyor, evet bakın. Bakın. Benziyor. Ama premium'da bak, premium güzelliği ne biliyor musun? Farlar şeffaf bak bunda. Değil mi? Bunda da mı şeffaf? Bunda da şeffaf.
Yok, ikisi de aynı çıkartma.
Evet, al bunu geri götür. Premium'u. Bak ama premium'a bakın arkadaşlar. Görüyor musun sesi?
Ha, ses çıkarmıyor direkt.
Bak buna bak. Jırr. Ama bak premium'da arkadaşlar.
<laughs>
Bu araba, bu araba nereden aldık biz?
Ses yok. E, kargodan vermiştik ya.
Ha, kargodan aldık. Bakın arkadaşlar sese bakın, sese bakın. Bak. Yani bunun lastikleri bile orijinal. Neyse, al bu arabamızı geri götür. Evet, ne yaptık? Yanını üstünü anlattık. Ön tarafını anlatalım. Ön tarafı da çok güzel. Bakın şöyle yaklaştırayım arkadaşlar.
Vallahi çok güzel bir araba ya.
Tüm detaylarını özene bözene yapmışlar. Farları, ön ızgarası, her yeri çok güzel. Dikiz aynaları da güzel. Benim bu arabada, ha bakın bir de burada şurada bir şey var. Kapak var. Motor, motor soğutucusu.
Motoru havalandırma. He, havalandırmak için.
Onu bile yapmışlar. Ben bu arabanın rengine hasta oldum, tasarımına. Yani rengi çok güzel gerçekten. Çok beğendim o yüzden. Evet, lastikler dediğimiz gibi sert zaten.
Aha.
Sesli. Şöyle bir son bir kez size göstereyim.
Nikalaştı bir de baksana baba.
Nikolaj onu anlatmıştık zaten.
Gümüşlü. Ha.
Şöyle bir son bir kez göstereyim. Ve arabamızı koyduk.
Üstünde bir şerit falan var yani. Böyle.
Evet arkadaşlar, bugün iki, iki araba tanıttık size. Bir tanesi Acura'ydı.
Aha.
Bir tanesi Shelby'ydi. Siz hangisini beğenirseniz yorumlara yazabilirsiniz. Shelby'ciler, Acura'cılar belli olsun diye söylüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ne yapıyoruz? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.